Evet.
Evet.
Daha iyi malzemeler bekliyoruz.
Döküyorsun ama serpakları olsun.
Ben kötü bir malzeme olduğum için böyle şeyler...
<laughs>
Serpamız da kötü. Her şeyimiz kötü. Siz?
Sen niye gitmedin?
Ben işte buraya konuşmam lazım ya.
Ay! Ay!
Kahretmesin ya.
Ay deliler ya. Ay ne yapıyorlar bunlar ya?
İçer bununla uğraştınız değil mi içer?
Of inanmıyorum.
O yüzden bir saat içeri git içeri git deyip duruyorum.
Bununla mı ya? <laughs> Evet şimdi oyuncular dövüyorlar onları.
Ya çok korktunuz mu?
Vallahi ben çok korktum. Birden ne oluyor? Yani sese korktum, görüntülere değil.
Evet, görüntüyü görmedik bile.
Görüntü zaten öyle.
Sese korktu insan.
Onlar olmadan da öyle.
Ya bir şey yapıyorlar ama ben ne yapıyorlar diye.
Ben de bilmiyordum. Söyleseydin onların ifadesini görmek için onların önüne geçerdim. Değil mi?
Profesyoneliz. Biz hiç ifade vermeyiz. Korkmayız. Şey yapmayız.
<laughs>
Malız biz. Mal.
Mal.
Eşek bir saat diyor içeri git içeri git. Ne oluyor diyorum içeri. Allah Allah var demek ki bir şey. Gideceğim içeri.
Ya bir şey var, ben de ne yapıyorlar orada diyorum bunlar. Kübra gelir misin bir dakika, bilmem ne gelir misin?